Güzel Adrasan'da son günümüz. Şöyle bir sahili size göstereyim istedim. Umarım gösterebiliyorumdur. Şu an ekranda sadece kendimi görüyorum çünkü. Güneş o kadar parlak ki saat sabah 8.30. Ailece tatil yapmak isteyenler, huzurlu kafaslarını dinlemek isteyenler, kendi evinin bahçesinden denize giriyormuş gibi hissetmek isteyenler için Adrasan'ı ve yaklaşmaya çalışıyorum. Mavi Ay tabelasına yaklaşmaya çalışıyorum. Şöyle bir denizi göstereyim. Bir bayan geçiyor çünkü. Hanımefendiyi videoya almamaya çalışıyorum. Evet. Burası bizim kaldığımız Mavi Ay. Şu kadar söyleyeyim. Bu Mavi Ay'da benim 3. kalışım. Gerçekten çok güzel bir aile işletmesi. Yani kendinizi dediğim gibi bahçeli bir eviniz var. Ve bahçenizde ta denize giriyor, havuza giriyor gibi hissediyorsunuz. Gerçekten mutluluk verici bir yer. Bakın, çok güzel bir havuzumuz var. Şu devasa çubuk şeklindeki ripsalisler var ya, ona bakın. Her yer çiçek. Bu da ben. <laughs> Yola çıkmak. Aloe veramız, çiçeklerimiz. Şöyle mekanın oturma alanları. Her şey birbirinden güzel. Karşı tarafa da çekeyim.
Şöyle ilerleyeyim bakalım. Size bahçeyi de göstereyim. Pardon. Odalara doğru ilerliyorum. Şurada bir gala açmış, renginin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bir dizayn. Agaveler var. Onları da göstereyim. Ama önce benim en sevdiğim muz. Muzlara bayılıyorum. Şurada da çıkmış bir tane muz. Şu verigatası. Bu da normal olan dev gibi. Şurada bir tane güzel yavrusu çıkmış. Ondan sonracığıma şöyle ilerlemeye devam edelim. Umarım odalardan biri çıkmaz. Limonlar şahane. O şu turunç galiba kocaman. Odaklayabiliyor muyum bilmiyorum. Biraz zor tabi. Oho. Buralar biraz karanlık çıkıyor, kusura bakmayın. Çok da yüksek sesle konuşmamaya çalışıyorum. Biz yola çıkacağımız için bugün iyice erken kalktık. Buraya da şöyle göstereyim. Eğreltiler, güller. Şu mavi ne, bunun adı neydi hatırlayamıyorum ama. Mavi kelebek olan bu muydu? Bakar mısınız ne kadar güzel. Bir dal aldım. Belki çimlendirebilirim. Sardunya tarlası burası. Odaları gösterecektim. Nereye kaydım değil mi? İşte şöyle şu güzel yoldan ilerleyeyim. İlerliyoruz. Bu taraftakiler uyuduğu için şöyle gösterebiliyorum. Görüyor musunuz böyle? Yukarıda da bir iki oda var. Onlar biraz daha büyük odalar. Bunlar genelde 2, 3, 4 kişilik odalar. Gayet keyifli bir yer. Şöyle göstereyim. Şu sağda gördüğünüz bizim kaldığımız odaydı. Şöyle şu arka çatıya çıkış merdivenlerini de göstereyim. Çok benim hoşuma gidiyor. Görüyor musunuz? Orada bir sürü fotoğraf çektirdik.
Böyle. Şimdi geri dönüş. Gidelim size kafeterya kısmını da göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Fiyatlar da nispeten dışarılara göre daha uygun ve dediğim gibi bir aile işletmesi olduğu için zaten müdavim, ister istemez müdavim oluyorsunuz. Burada kimle konuşsanız işte şu ikinci gelişim, üçüncü gelişim, beşinci gelişim diyen insanlar var. Biz tesadüfen bulduk burayı. 3 yıl önce ve 3 yıldır hep buradayız. Burada çardaklarımız var. Arkada çok güzel oturma grupları var. Mütevazi ama keyifli bir yer. Adrasan zaten muhteşem. Yanı sıra işletmede çok hoş şöyle bir havuz manzarası. Böyle bir geleyim. Şöyle oturma grupları. Diğer taraftan gireceğim şey. Sabahları tabii serinlesin. Tabii gün içinde giriliyor çıkılıyor. Güzel bir temizlik yapıldı. Oy. Şu sarı gül ben <laughs> geldiğimde goncaydı. Güzel kız beni uğurluyor. Açmış çiçeğini. Şu gül çok değişik. Yani kururken daha güzel renk, bu kadar güzel renk alan bir çiçek ben hiç görmedim. Bakar mısınız? Kuru hali <laughs> canlı halinden daha keyifli. Aa, bu da Latte. Ben bunun annesini de tanıyorum, kardeşini de tanıyorum. Değil mi Lattecik? Güzel oğlan. O Latte şöyle, buralar benim modunda yaşayan bir kedi. Burası kafeterya kısmımız. Mesela havuz mu? Yemeklerimizin hazırlandığı, isterseniz içeride yiyebildiğiniz yer. Size havuz manzaramızı da gösterdik. Şimdi dışarıdan şöyle genel bir Şöyle. Bakın buradan ne kadar denize yakın olduğumuzu görün. 10-12 adım falanım. Görüyor musunuz? Görüntünün güzelliğini. Şimdi görüyorum çünkü gölgedeyim. Biraz sonra hiçbir şey, kendimden başka bir şey görmeyeceğim ekranda. Şöyle ilerleyeyim. Evet. Araç geçti ne yazık ki. Neyse. Ha, Adrasan'ın meşhur dağıyla, benim en sevdiğim görüntüyle videoyu sonlandırıyorum. Tatili de sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.